Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı işler, bol kazançlar. MT-x iyonlu arazideyiz. Biraz kullanımıyla alakalı bahsedeceğim. Geçen bir yerde bir yazı okudum işin açığı. Televizyonlarda elektrik kablolarında geçen akımı görürmüş. Onun dışında bir şey görmezmiş. Görür mü görmez mi bakalım hep beraber. Görmezse kıralım çöpe atalım biz bu cihazı. Olduğu gibi de iptal edelim her şeyini. Şimdi cihazda iki potumuz var. Bir ses potu, bir sessiz pot, sadece ışık potu. Bir ses potunu da kullanacağız şu anda. Şu soldaki potumuz bizim. Sonuna kadar açıyoruz kullanırken. Özür dilerim, pardon. Önce şuradan sensitif ayarını ayarlıyoruz. Hassas bir şekilde. Daha sonrasında soldaki potumuz, kazanç potumuz bize sinyal bantının genişliğini ayarlıyor. Bunu yükselttiğimiz zaman sinyali geniş alandan almaya başlar. Sinyal aldıktan sonra bunu kapatmaya, kısmaya başladığımız zaman sinyali noktalama yapar. Tam anten ucuyla noktalama yapar. Şimdi şu arada bir sinyal var. Açmadık. Ne olduğuna bakacağız. Birlikte bakalım ne olduğuna. Şuraya tutar mısın? Şimdi sinyali genişten alıyoruz biz. Sinyali biraz daraltacağız şu anda. Bu tarafa gel abi. Tam noktalama yapıyoruz şu anda. Tekrar tutalım dedektörü. Soldaki kazanç potumuzu kıstığımız zaman tam noktalamayı yapabiliyoruz cihazda. Şu an tek led yakıyor ve dedektörün de verdiğine göre bu çelik ya da bu mantar başlı çivilerimiz yok mu? Onlardan bir tanesi olması gerekiyor.
Kapatalım.
Şimdi iyonu kapatalım. Hiç kapatma abici sen şeyi, videoyu. Şey nerede? Keser nerede? 107 değil sanırım, biraz ileri.
Bunlar cihazı tanıtmak adına yaptığımız çekimlerdir arkadaşlar. Kesinlikle kazıyla bir işimiz yok. Burayı tekrar kapatacağız. Tut oğlum burayı.
Allah tutmadım.
Bu arada yeni yapacağımız ekranlı sistemde
O çıktı herhalde abi. Toprağı biraz. Geliyor işte. Heh, tam orası. Taş parça var.
Yok, taş var. Yavaş. Şimdi bir daha tut oraya. Evet. Ah, 2 dakika gelir misin abi? Sen tut İbrahim. Ya ver bana şeyi. Al pointer'la bir bak onun için önce. Birden fazla metal var burada.
Evet.
Böl toprağı.
O zaman toprak kaldıralım.
Tamam, böl o toprağı. Video hiç kesilmesin abi. Alalım bir İbrahim onu.
Çivi.
Kardeşim bunu. Evet arkadaşlar, şimdi yalana dolana gerek yok. Çiviyi de temizler bakarız. Düştüğü metal bu. Hani sadece elektrik akımını görürdü. Sadece elektrik akımını görür. Onun dışında metali görmezdi. Metal değil mi bu? Şimdi şu diğerlerine bakalım. Ver bakayım abi.
Bu değerli bu.
Burada bir metal daha var. Böl toprağı.
Bunu değerli çıkarsak o zaman çivi görmüyor.
Eldivenimi de atma, pahalı eldiven.
Çekime devam ediyor mu?
He, eldiven mi alıyor?
Eldivenin üzerindeki malzemeyi alıyor, evet. Göster abi de yanlış anlaşılmasın. Eldiven alıyor. Metal var onun üzerinde çünkü.
Oradaki şeyi güzelce bak.
Yok.
Şu açtığımız yere.
Şimdi sen bunu al. Şimdi bakalım ya. Şimdi arkadaşlar bu günümüz çivilerinden çelik çiviler var ya. Cihazımızın çeliğe düştüğünü zaten söylemiştik. Her şey şeffaf. Yalan yok. Canlı canlı arazi testleriyle insanlara sunum yapıyoruz ki kursağımız tıkanmasın. Az olsun, öz olsun, bizim olsun. Şimdi bu videoyu kapatacağım. Daha sonra GPR ile bir çekim yapacağım. Az sonra görüşmek üzere.